Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Kripto paraları anlatmaya ve tanıtmaya devam ediyoruz. Bugünkü coin'imiz ismi WagyuSwap. Kısaltımısı W A G diye bir coin. E, bu coin'i tercih etmemizde belli nedenler var ve güzel nedenler var. Hoşuma gitti açıkçası. Sizin için araştırıp buldum bunu. Şimdi öncelikle fiyatına bir bakın bakalım. Fiyatı elli bir sent civarında. Yani elli bir sent civarında olan bir coin'in sadece şu an Uniswap ve PancakeSwap'ta olduğunu görebiliyoruz. Yani fiyatı elli bir sent olmasına rağmen sadece Uniswap ve PancakeSwap'ta bu coin mevcut. En güzel yanlarından biri burası. İkinci alana baktığımızda şöyle bir genel bakışını açalım. Ee, yine ikinci bir alan ne abi? Ee, burada e, Solana ekosistemin altında yazılan coinlerden bir tanesi. O güzel, biliyorsunuz Solana'nın nerelere gittiğini. Üçüncüsü Max arzın sadece beş yüz milyon adet olması. Burada beş yüz milyon adet güzel bir e, sınırlı arz veya max arz diyelim. E, tabii fiyat yine elli bir sent olunca bir yıldaki ulaştığı hedefe bakarsak da bir dolar gibi gözüküyor. Yani e, fiyatının elli bir sent gibi bir rakamda olması güzel. Yine e, büyük borsalarda henüz daha hiçbir, hiçbir borsada listelenmemiş olması daha güzel. İkincisi toplam ve max arzının sınırlı olması. Bu da beş yüz bin gibi, beş yüz milyon gibi bir rakam olması daha da güzel. E, sıralamaya baktığımızda üç bin beş yüz on sekizinci sırada. Bu da çok güzel. E, yani şu an hem Ethereum e, sözleşmesi var hem de B N Smart Chain ağı üzerinde sözleşmesi var. Bunlar zaten DeFi projesi burada gördüğünüz gibi. E, yani güzel, her şeyiyle güzel bir coin gibi duruyor. Tabi anlattıklarımız hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kararlarınızı kendiniz vermeniz gerekiyor. Biz size al veya sat diyemeyiz. Almak istiyorsanız burada e, YouTube kanalımızda PancakeSwap'ın hemen bulayım. Heh. Burada PancakeSwap nasıl, ne, nedir, nasıl üye olur, nasıl coin alınır. Buradan bunu takip edebilirsiniz. Aynısı Uniswap için de var. Oradan bakabilirsiniz. Oradan almak isteyen arkadaşlar olabilirse eğer. Şimdi white paper'ına bir göz geçirelim. Ee, blockchain'in e, gelecek parlağı ıvır zıvır e, D E X projesi. E, projenin e, destekçilerine bakalım şurada. Projenin destekçileri var. O benim hoşuma gitti. Burada B S C Pet, Ethereum Pet ve Velas ve Bluezilla gibi e, güzel destekçileri var e, projenin. E, kurucuları ve destekçileri var. E, o çok güzel, hoşuma gitti. E, Solana tabanına zaten dayandığını söyledik. E, Hemen bir bakalım. Zaten e, şeyleri söyledik, şu arz verilerini. E, stake için yüzde kırk üçlük bir kısım ayırmış. Evet, şöyle de bir anlatalım. E, ne yapacaklarmış abi? Stake yapacaklarmış. Stake'i biliyorsunuz zaten, swap yapacaklarmış ve çekilişler yapacaklarmış. E, güzel duruyor. E, şimdi ben böyle bir tema görünce de aklıma açıkçası N F T sektörüne de atılabilirler mi? Böyle bir bununla ilgili bir oyun yapabilirler mi? O da e, benim aslında hoşuma giden kısımlardan bir tanesi oldu. Yani böyle bir tema yapıp da web sitesi yapıp da arkasına böyle bir tema yapıp da büyük ihtimal böyle bir e, şey gelirse oradan da yürür giderler gibi geliyor bana. E, burada stake için yüzde kırk üçlük için yüzde kırk üçlük bölüm ayırdıklarını, takım, e, kurucu takım için yüzde on, yüzde on likide havuzları için, ekosistem için yüzde on, rezervler için yüzde altı, airdrop için yüzde bir, özel satışlar B S C Pet ve Etopet için de yüzde iki, iki buçuk gibi bir e, bütçe ayırdıklarını görebiliyoruz. Bence adil bir dağıtım olmuş, yani öyle çok e, ilginç bir dağıtım olmamış. Bence acil bir dağıtım, şey adil bir dağıtım olmuş. E, burada e, şu an e, dediğim gibi e, Uniswap'ta ve e, PancakeSwap'ta B N B veya Ethereum parametresi üzerinden e, bunu alabilirsiniz sevgili dostlar. E, bir bakalım başka projesiyle ilgili white paper'ında e, başka bir unsur var mı? Bir bakayım. E, sanırsam yok. Şuradan bir bakayım. E, şurada Twitter, Telegram var bakın. Burada Medium kanalları var. E, burada Medium'unu açalım. Bir de Medium'una bakalım istiyorsanız. Telegram, Twitter zaten bakalım. Twitter takipçisi de kırk beş bin civarında bir takipçisi var. Aslında e, çok böyle e, kötü değil. Bence gayet de iyi yani kırk beş bin takipçisi burada güzel gözüküyor. Eğer bu projeyi merak ediyorsanız detaylı olarak buradan e, ne yapacaksınız? E, buradan Twitter adresini mutlaka e, şey yapacaksınız. Bakın mesela burada eBay Times ile ilgili bir haberi çıktığı ile ilgili bir olay var. Hemen ona da bakalım. Burada e, WagyuSwap mesela ne yazmışlar WagyuSwap ile ilgili? Hemen okuyalım. E, haberin başlığı ne? Dördüncü çeyrekte izlenecek en iyi on DeFi projesi. Bakın en iyi on DeFi projesi. E, ne zaman yazılmış? Daha ayın on altısında yazılmış. Bakın. WagyuSwap sektördeki en hızlı blok zinciri olan Velas ağı üzerinden kurulduğu, kurulu olduğu için piyasadaki en hızlı ticaret platformundan biri olarak tanınmaktadır. Ayrıca Velas Network'unun resmi rampası Velas Pet'ten de faydalanacaktır. Tabii buraya Translate bunu yarım yamalak çeviriyor da. Burada Bu aynı zamanda hem Velas hem de Solana ekosistemi aracılığıyla sunacak çok sayıda projeye ektir. Şimdiye kadar B S C Pet ve Ethereum Party ile çift videosu birkaç saat içinde tükendiği için ıvır zıvır diye böyle satış fiyatı yetmiş beş katının üzerine falan çıkmış. Yani burada da e, ne olmuş abi? E, haberlere burada International Business Times haber internet sitesine bile konu olmuş bir DeFi projesi. Proje güzel. Proje benim hoşuma gitti. E, yani hoşuma gitmesinin en büyük nedenlerinden biri de ne abi? E, zaten dediğim gibi çok büyük borsalarda listelenmeden, çok büyük borsalardan listelenmeden yine e, ne olmuş olması, e, siz söyleyin, e, tercih edilmiş olması. Yine burada Yahoo Finance'da çıkan bir haber var. Burada Yahoo Finance haberine baktığımızda e, yine yedi Eylül iki bin yirmi birde satışa çıkmasına rağmen iki yüz bin doların üzerinde bir satış olduğunu görebiliyoruz. Yine bu Wagyu, WagyuSwap'la ilgili burada e, ne olduğu ıvır zıvır hala devam ediyor burada. Tabi burada hızlı çalışması, DeFi projesi olması, hızlı çalışması, ayrıca işte staking swap gibi, özellikle staking'i biliyorsunuz, e, staking projelerinin zamanla staking edilen projelerin ne olduğunu gördük abi. Uzun uzun süreçlerde ciddi yerlere geldiğini gördük stake projelerini. Stake projelerinde zaten staking'in, staking'in ne olduğunu biz burada kripto eğitim videolarında anlattık. Burayı da takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi e, dediğim gibi WagyuSwap almak için burada herhangi bir e, Pancake e, Swap ve benzeri cüzdan üzerinden şey e, platform üzerinden almanız lazım. E, şöyle işte zaten PancakeSwap'a tıkladığınızda burada e, şöyle hangi cüzdanınız varsa e, artık buradan Connect Wallet deyip işte e, ben burada understand diyorsunuz, import diyorsunuz. Burada e, şuradan MetaMask cüzdanınızı bağlamanız lazım. E, hangi cüzdanla bağlayacağız? Ethereum ağı ile bağlayacağız. E, bu sadece Smart Chain'i kabul ediyormuş. Tamam, Switch Network diyelim. Doğru. PancakeSwap şeyi kabul ediyor sadece. E, PancakeSwap B N B üzerinden satış yapıyor. İşte buradan e, nasıl bağladığımı bir daha göstereyim mi? E, gerek var mı? Şuradan bir disconnect diyelim. Şimdi PancakeSwap üzerinden üyeliğimizi açtık. Üyeliğimizi açmak için de şu videoyu izledik abi. Şu videoyu izledik bak. Bu videoyu izledik. Şey pardon, çok özür dilerim. O video değil. Hangi videoydu? Borsalar sekmesinde. Evet, şu PancakeSwap videosunu izledik. Bugün üst üste çok video çekince artık biraz yoruldum. Kusura bakmayın. PancakeSwap'ı buradan ne yapacağız? Bu videoyu izledik. Ee, üyeliğimizi açtık. Sonra içine B N B attık biraz. Ee, B N B attık. B N B'yi nasıl açacağınızla ilgili ne yapacağız abi? Ee, şeyden bakabiliriz.
E, bu videoda var B N B içine nasıl yollayacağımızla ilgili. Sonra geldik buradan e, WagyuSwap. Bu adrese dikkat edin. Bu adres olsun, başka adres olmasın, yoksa hesabımız hacklenir. PancakeSwap'a geldik. PancakeSwap'tan ne dedik abi? Connect the Wallet dedik. Met-, MetaMask, Wallet Connect, Trust Wallet gibi başka cüzdanları da bağlayabiliyorsunuz burada. E, bunları da işte B N B Smart Chain cüzdanında ben anlattım, yine YouTube kanalımızda var. İşte sizin hangi cüzdanınız varsa oradan alabilirsiniz. Şimdi burada, e, max, e, burada kaç tanelik W A G almak istiyoruz? Ve W A G alacağız. Kısaltılmışında W A G olduğunu unutmayalım. Şimdi bu kadar B N B'ye, e, nasıl al, şimdi bu kadar B N B, e, ne kadar ne eder onu hesaplayacağız. Ona göre alım yapacağız. Evet. E, B N B yoktu. B N B yoktu. Bu arada ben B N B yükledim. E, tabii B N B yüklerken de, e, kaydı durdurduğum için tekrar kaydı başlatmayı unutmuşum. Ama tekrar göstereyim size. Buradan üstte taraf alacağınız kısım, alttaki tarafta, e, ne kadar alacağınız. Yani bu paraya bu denk geliyormuş. Buradan yaptıktan sonra şuradan, e, al diyeceksiniz. Burada swap çıkıyor. E, swap dedikten sonra burada MetaMask'ınız sizden ne istiyor abi? Onay istiyor. Onay istedikten sonra şurada bir onayla diye bir alan çıkacak. O ana, onayla denen alanda da, e, bir ke-, bir, e, alım ücreti var. O alım ücretini de size gösteriyor. O kısmı da onayladıktan sonra MetaMask cüzdanınızda artık, e, bu coin'i görebilirsiniz. Alımı da kısaca böyle. Eğer burada B N B'niz, burada bir rak-, B N B ile ilgili bir balans kısmında bir rakam yazıyor ve burada max dediğiniz halde şöyle şu şekilde alan gelmiyorsa bunu almak için yeterli kadar B N B'niz yok diyordur. Sistem onu söylüyordur. O yüzden, e, biraz B N B transfer etmeniz lazım. B N B transfer ederken de şuradaki MetaMask'ta şurada bir cüzdan numaranız var. Bunu kopyalayıp oradan ona göndermeniz lazım. B N B Smart Chain ağı üzerinden kullanabilirsiniz. Evet, WagyuSwap'ı anlattım bugün. Sanırım yeteri kadar faydalı olmuştur. Aklınıza takılan bir soru var ise, e, yorumlarda bildirmeniz yeterli. Şimdi burada eğer MetaMask'ınızda burada şey görünmüyorsa onu da söyleyeyim size. Hani, e, aldığınız coin burada gözükmüyor ise şuradan WagyuSwap'a geliyorsunuz. Şurada B N B Smart Chain'in sözleşme numarası var. Buradan kopyalıyorsunuz. Burada jeton ekle kısmında kontrat adresini burada ekliyorsunuz. Burada sonraki diyorsunuz. Yani şuradaki şunu alıyorsunuz. Buradan, e, sonraki diyorsunuz. W A G'ınız buraya geliyor sevgili dostlar. Eğer W A G'ınız gözükmüyorsa jeton ekle diyorsunuz. Evet, şu an bu kadar W A G'ımız var. Şöyle geri dönelim. E, on dokuz nokta dört yüz doksan yedi adet burada W A G'ımız mevcut. E, dediğim gibi burada iki gün sonra işte W A G herhangi bir fiyatlanma yaptığı zaman burada, e, ister burada satarsınız, e, işte ya Open, işte PancakeSwap'ta satarsınız ya da başka bir borsaya görüp onu görüp orada da satabilirsiniz. Değişim yapabilirsiniz. Tabi burada alım satım yaparken fiyatlarını da, e, incelemeniz önemli. E, burada, e, B N B ve Ethereum üzerinden Komisyon ödemenizi de unutmamanız lazım. Sevgili dostlar, bir başka eğitim videosunda görüşmek üzere. Mutlaka YouTube kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın ki e, özel güzel coinler paylaşıyoruz. Listelenmemiş coinler paylaşıyoruz. Onlardan eksik kalmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.